Bir hayvanın nefesi kesilir, gözleri donuklaşır ve sessizlik olur. Ama bu sessizlik neyi anlatır? Hayvan sağlıklı olmalı, kesim sırasında Allah'ın adı anılmalı. Bıçak tek seferde atılmalı ve kan tamamen boşaltılmalıdır. Bu yöntemin amacı hayvanın en az acıyı hissetmesini sağlamaktır. Ancak bilim insanları ve hayvan hakları savunucuları helal kesimin gerçekten acıyı azaltıp azaltmadığını ve modern dünyada hala gerekli olup olmadığını tartışıyor.
Şimdi modern dünyada tabii et tüketiminin azalması kişilerin bireysel tercihleri. Ama kurban dediğimiz zaman tabii bir ibadet olduğu için esnetilmesi mümkün değil.
Kurban Bayramı dediğimiz bu bayram aslında her şeyi açıklıyor. Yani orada da insanlar ne kadar işte helal kesim yapıyoruz, işte bu insanlık için bir din adı altında yapılsa da ben kesinlikle buna karşıyım.
Dini olarak ibadet sayılan hayvan kesimi etik açıdan sorgulanmalı mı? Modern dünya bu eski gelenekleri yeniden değerlendirmeli mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Helal kesim dinin vazgeçilmez bir gerçeği mi? Yoksa zamanla değişmesi gereken bir gelenek mi?